Merhaba arkadaşlar, Ulusal Faktoring hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi haftalık grafiği incelediğimizde sürekli desteklerin üstünde tutunduğunu, dirençlerin kademe kademe kırıldığını görüyoruz. Aslında teknik anlamda gayet güzel bir görüntü. Neden bahsediyorum? Şöyle ki bakın şurada bir direnç varmış. Bu direnç yukarı yönlü kırılmış, yeni bir impuls hareketi gelmiş. Sonra tekrar tepede bir direnç oluşturulmuş. Sonra burası da tekrar kırılıp yeni bir impuls hareketi gelmiş ve en son impulsumuz bu şekilde. Haftalığa baktığımızda güzel desteklerin üstünde sürekli bir kapanış var. Özellikle bakın burada çok güzel bir destek varmış. Bence bu ekranlarımızda olmalı. Sonra bakıyorum haftalık grafikte şurada güzel bir impuls hareketimiz var. Böyle tam oturtturalım bunu. Sonra buradan düzeltme hareketine gittiğini, yaptığını, bakın 70.7 seviyesine kadar inmiş. Güzel derin bir düzeltme yaptıktan sonra yine yukarıya yönünü çevirdiğini görüyoruz. Şimdi özellikle yükselişlerde bu impulsun 127.2 extension seviyesini önemsiyoruz ve buraya bir fiyat etiketi atıyoruz. 5.25 yeni impuls hareketinin düzeltmeye gideceği bölge olma ihtimali var. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi tepeye baktığımızda bizim artık direnç bölgemiz bakınız burası ve üzerinde henüz bir kapanış, gövde kapanışı olmadığını görüyoruz. Burası bizim için oldukça önemli bir seviye. Hemen fiyat etiketimizi atalım. 4.56. Bu seviye üstünde mum gövde kapanışı özellikle haftalıkta geldiği takdirde 5.25 seviyesi hedefi olmak isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Şimdi özellikle haftalık desteklere bakacak olursak bakın burada güzel bir destek bölgesi oluşmuş. Hemen burayı çizelim ve fiyat etiketi atalım. Ola ki dönüş, yani düşüş olursa bu bölge takip edilmeli. 3.51 diyebiliriz. Hemen altında yine bir destek bölgesi yapmış. Bakın Buralardan günlük yukarı yönlü impuls hareketleri oluşturmuş. Hemen buraya da bir fiyat etiketi atmak istiyorum. Şöyle 3.29. Tabii ki aşağıda en kritik bizim son haftalık impulsu yaptığı bu bölge bizim için tabii ki önemli bir destek. Yine 2.72 seviyesi. Hemen şuradaki ara desteği de işaretleyip günlük grafiğe geçiyorum arkadaşlar. Buralar düşüşlerde büyük resimde takip edilmesi gereken bölgeler. Şimdi şurada bir destek çizgim var. Bunu da çizelim. Ekranlarımızda bulunsun. Günlük grafiğe geçiyorum. Şimdi günlük grafiğe baktığımızda şöyle büyütelim. Desteklerimi zaten haftalık grafikte işaretledim. Günlükte şu bölgede güzel bir destek almış. Altında hiçbir şekilde gövde kapanışının gelmediğini görüyorum bakın. En son harekette burası destek olarak tutunmuş. Buraya da bir fiyat etiketi atalım tabi. Hemen şöyle atalım. Yani bu seviye altında, hatta gövde kapanışlarına bakacak olursak 3.74 altında gövde kapanışı gelmemiş. Şimdi genel Fibonacci'yi kaldırdım. Burada şimdi şuradaki son yükseliş impulsundan sonra bir düzeltme hareketi gelmiş. Sonra tekrar yukarıya yönünü çevirdiğini görüyoruz. Yani grafikte şu an 4.56 seviyesinin ne kadar kritik olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada bir direncimiz var. Bugün geldiği bir direnç, günlük bir direnç bakın. Buranın üstüne atması bugün önemli. Hemen fiyat etiketi de atalım. Genel trendi yukarı yönlü, güzel destekler, yani kademe kademe destekler korunuyor arkadaşlar. Büyük resimde dirençler alınıyor. Şu an bugün geldiği bölge 4.33 bölgesi seviyesi oldukça önemli. Buranın üstünde günlük kapanış 4.56. 4.56'yı takip ederek 4.56 üstünde zaten kapanış geldiğinde önemli bir direnç kırılımı olmuş olacak. Daha önce bakın en başta analizin başında ne çizdim? Bakın dirençler kırılıp hemen bir düzeltme hareketi. Sonra bir direnç oluşuyor. Direnç kırılıyor. Yine bir düzeltme hareketi. Şimdi oluşan direncimiz burada. Yani gayet kalemle çizilmiş gibi net bir görüntü. Buradaki direnç üstü kapanışlar artık yeni impuls için oldukça önemli. Desteklerin üstünde sürekli tutunuyor. Pozitif bir görüntü. RSI'ye bakalım. RSI ne yapmış? Şu an aşırı alıma henüz gelmemiş. Yolum var diyebilir. EMA'ya bakalım. EMA 100 üstünde şu an fiyatlandığını görüyoruz.
Yani negatif bir durum yok. Yatırım tavsiyesi değildir. Bugün takip edilmesi gereken seviye 4.33, sonrasında 4.56 ama buradan bir düşüş hareketi gelirse 3.74 ve burada çizdiğim yeşil destek çizgisi önemli arkadaşlar. Buranın altına inerse 3.51'i takip etmek gerekir. Ama desteklerin nasıl korunduğunu görüyoruz. Öyle bir negatif görüntü şimdilik yok. Umarım olmaz. Yatırımcısını sevindirir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.